Feride Hanım, ben geldim.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hoş bulduk. Uzun bir yoldan geliyorum. Çok uzun. Kahve falımda çıkmıştı. Bir yol var demişti. Hatta o kadar uzun bir yol ki Azrail'e selam çaktım, öyle geldim.
Hepimiz Kerem Bey. Hepimiz o yola girdik.
Siz de mi o yoldaydınız? Yolda da karşılaşmadık. Allah Allah. Da sizin burada ne işiniz var?
Neden?
E, malum.
Hiç sırası değil Kerem Bey.
Tamam tamam. Fırat ne yapıyor? Görmedim uzun zamandır malum sebeplerden. Ziyaret günlerini soracaktım size.
Lütfen çıkın.
Ne kadar ayıp. Ben sizin kardeşiniz tarafından silahla vurulayım, hastane hastane sürünüp ölüm döşeklerinde yatıp ölümlerden döneyim. Siz bana burada...
Kerem Bey!
Tamam tamam kızmayın ya. Allah Allah. Bari Ceylan'ın numarasını verin. S M S atarım. Tamam ya, Allah Allah. Yine sinirlendi.